Son dakika, altın ve dolar tepetaklak oldu. İslam Memiş'ten uyarı gecikmedi, bu süreç bitmez, her düşüşü değerlendirin. Son dakika, altın ve dolar fiyatları dünkü müzakere sonrasında sert bir düşüş yaşadı. Küresel piyasalarda, savaşının fiyatlamalar üzerindeki etkisi devam ederken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten çok kritik bir değerlendirme geldi. Bu sürecin iki üç yıl daha kontrollü bir biçimde devam edeceğini söyleyen Memiş, ons altın, gram altın ve dolar yatırımı yapmak isteyenler için her düşüşün bir alım fırsatı olduğunu dile getirdi. Ünlü analist altın fiyatı için yıl sonu tahminini de açıkladı. on dakika, gram altın, ons altın ve dolar fiyatı Rusya-Ukrayna cephesinden gelen müzakere haberleri sonrasında yüzde üçten fazla düşüş yaşadı. Savaşta otuz dört gün geride kalırken Rusya ile Ukrayna İstanbul'da müzakere masasına oturdu. Kesin bir karar çıkmasa da Türkiye'nin savaşta garantör ülke olması istendi. Açıklamalar müzakerelerin devam edeceği yönünde oldu. Rusya, taleplerin Putin'e iletileceğini ve üst düzey görüşmeler için ön aşamanın geçilmesi gerektiğini belirtti. Piyasalarda manipülasyonla köpük oluşturup patlattıklarını dile getiren İslam Memiş, yüksekten maliyet yapanlara gaza gelenlere geçmiş olsun. Ancak tabii ki kazanacaksınız. Neden, ne demiştik, bu sene sonunda gram altında bin dört yüz elli, gümüşün gram seviyesinde yirmi lira. Problem yok, beklemeye devam edin. Ancak önemli olan şu malı alırken niye kazanmıyorsunuz? Tam tersi bir senaryoda olabilirdi. Bir köpük bir balon senaryosu vardı, savaşta da birlikte milleti kandırdılar. Sosyal medya algısıyla yatırımlarına yön verenler, algı operasyonlarıyla duygularıyla hareket edenler, uçacak kaçacak söylemleriyle birikimlerine yazık edenler olmasaydı onlar para kazanamayacaktı. Yüksekten maliyet yapanlar onların eline yağ sürdünüz. Sadece bir ay sabredemediniz. Önümüzde bir sürü zaman var, dokuz ay gibi bir süreç var. dokuz ayda daha ne hikayeler duyacağız, göreceğiz. Manipülasyon piyasasında onların birikimlerini korumak benim vazifemdir. Ancak iki bin dolar seviyesinde bir köpük oluşturup patlattılar, gram altında dokuz yüz altmış lira, patlattılar güm dedi. İslam Memiş'ten altın ve dolar yorumu. Gram altın, ons altın ve dolar fiyatı Rusya-Ukrayna cephesinden gelen müzakere haberleri sonrasında yüzde üçten fazla düşüş yaşadı. Savaşta otuz dört gün geride kalırken Rusya ile Ukrayna İstanbul'da müzakere masasına oturdu. Kesin bir karar çıkmasa da Türkiye'nin savaşta garantör ülke olması istendi. Açıklamalar müzakerelerin devam edeceği yönünde oldu. Rusya, taleplerin Putin'e iletileceğini ve üst düzey görüşmeler için ön aşamanın geçilmesi gerektiğini belirtti.
Bu haberler sonrası bir süredir bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli bant aralığına sıkışan altının ons fiyatı dün bin dokuz yüz yirmi dolardan güne başlamasının ardından sert bir düşüş yaşayarak en düşük bin sekiz yüz doksan doları gördü. Dolar, Türk lirası kuru da on dört virgül seksen dört seviyelerinden on dört elli üçe geriledi. dokuz yüz yirmi liradan açılış yapan gram altın ise, ons altın ve dolar kurundaki gerilemeyi takip ederek sekiz yüz seksen sekiz liraya çekildi. Bu seviye dört Mart sonrası en düşük seviye oldu. Ay içinde artan jeopolitik risklerle gram altın fiyatı dokuz yüz altmış sekiz T L'ye çıkarak iki bin yirmi ikinin en yüksek seviyesini görmüştü. otuz Mart çarşamba sabahında ise ons altın fiyatı bin dokuz yüz yirmi iki dolar, gram altın fiyatı dokuz yüz üç lira, dolar, Türk lirası kuru on dört virgül altmış bir lira ve euro, Türk lirası ise on altı virgül yirmi dört liradan değerleniyor. Konuya ilişkin YouTube hesabından bir değerlendirme videosu paylaşan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Remzi Özdemir dolar fırtınası için uyardı, büyük fırsat geliyor. Ekonomist Remzi Özdemir dolar kuru için vatandaşlara dikkat çeken uyarılarda bulunurken önümüzdeki süreçte dolar kurunun aşırı bir şekilde yükseleceğini belirtti. Yeni Çağ Gazetesi ekonomi yazarı ekonomist Remzi Özdemir ekonomist Evren Devrim Zelyut'un sosyal medya kanalına konuştu. Büyük fırsat geliyor, başlığı altında yayınlanan videoda Remzi Özdemir A B'deki enflasyona işaret ederek doların dünya üzerinde çok büyük bir yükseliş kazanacağını ortaya koydu. A B'de yaşanan yüksek enflasyonun dolar endeksini tetiklediği dünyada dolar yükselirken Türkiye'de dövizin tutulamayacağını öngören Remzi Özdemir hükümetin yürürlüğe koyduğu kur korumalı mevduat sisteminin gelen dolar kuru fırtınasının önünde duramayacağını açıkladı. Dolar aşırı derecede değerlenecek. Doların önümüzdeki üç aylık zaman dilimi içerisinde sert yükseleceğini öne süren Remzi Özdemir vatandaşlara şu uyarılarda bulundu. Dün akşam bir istatistik yayınlandı. Son on dokuz yıldır ilk defa bütün analistlerin tamamı önümüzdeki üç ay içerisinde doların anormal bir şekilde değerleneceğini düşünüyor. Biz bu yükselişi zaten yüzü aşan dolar endeksinde görüyoruz. Belki de insanlar bıktı ama çok önemli olduğu için anlatıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri on yıllıkları bir nokta otuz seviyelerindeyken biz burada üçten bahsettik. İnsanlar bu oran için üç yıl vade biçiyordu. Bugün Amerika Birleşik Devletleri on yıllıkları iki nokta seksen yedi seviyesine geldi. Bu durum şunu gösteriyor.
Dünya hızla bir dolar kıtlığına gidecek. Dolar aşırı derecede değerlenecek. Ki bütün dünyada değerlenen dolar bizde duracak mı sanıyoruz? Ben doların önümüzdeki dönemde A B D'den gelecek haberler ve Fed'in alacağı kararlarla doların ciddi anlamda değerleneceğini düşünüyorum. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.